Pipetliyle ben şimdi.
Evet, anneannemiz bize Bak bize anneanne ne yapmış Mami?
Bu da benim.
Limonata keyfi.
Pipetlisi kimin?
Pipetlisi senindir. Havuzda mı içeceksiniz beyefendi?
Ben havuzu içeyim.
Peki buyurun efendim. Buyurun Mami Bey.
Hangisini alayım?
Al işte küçüğünü al bak. Al pipetli olan, evet. Evet. Otur. Otur keyfine bak. Evet, Mami'nin arabası da burada. Sunrooflu arabası. Günde bir sefer sabah akşam onu gezdiriyoruz. Bir iki sefer. Sunroofunu açıyor. Öyle gezdiriyoruz. Burası bizim ara sokak. Öbür taraf cadde. Bir de arka tarafta o diğer sokak. Köşede evimiz. Evet. <clears throat> Kompresörle şişirdik şeyimizi. Mami ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun?
Dede bunu getirme.
Bir şey olmaz, tamam getirmem bir daha. Ne yapıyorsun orada?
Havuz keyfi.
Havuz keyfi. Bir de limonata keyfi değil mi? Evet, Mami bugün havuzda limonata keyfi yapıyor. Sayın takipçiler.
Dede artık ben bunu içmeyeyim.
Peki. Yeter. Alayım.
Bu takır tukur.
Takur tukur sesler geliyor değil mi? <laughs>
O pis olmuş.
Ha, havuz keyfi yapıyor, limonata keyfi yapıyor. Ali amcası. <laughs> Şey yok yok. Şey yıpranmasın, yırtılmasın diye. Havuz kirlenmesin diye.
Aman aman, kaçıncı havuzun var, bizi de davet et. Olmaz mı?
Hayır. Ben sadece çocukları davet ediyorum.
Çocuklar da gelmiyor.
Sadece çocukları, arkadaşlarını davet ediyor.
O Muhammed Engin'e ait, başkasına ait değil.
Evet.
Çocuklar da gelmiyor.
He. Muhammed Engin'i izliyorsunuz. Teyzesi, amcası yüzüyor. Deniz eve geldi. <laughs> Diyor anneanne limonatamı da getir.
<laughs> Oğlum Ali amca da geldi o sığar içine. <laughs> Şemsiye. Evet, evet. Nurhan Hanım gözün aydın. Sude geldi. Çok sevindim. Allah sağlık versin Rabbim. Çok sevindim. Heh, ne getireyim? Ha, şimdi de şemsiye istiyor. Ha, al sana.
Ha şemsiye vardı ya amcamın ona verdim.
Şimdi de şemsiye getir. Vallahi verdi şemsiyeyi oğlum.
Lazım değil şemsiye.
Dede şemsiyeyi verdi. Aa, aha. Vardı verdik. Amca oğluna verdik. Eyvallah onlara verdik. Evet. Verdin ona limonata.
Ha yedi içti.
Hadi afiyet olsun oğluma. Hadi afiyet olsun, afiyet olsun. Şifa olsun, yarasın oğluma hadi.
Vallahi. Yeşillik çok güzel ya.
Bilmiyorum ya. Yeşillik güzeldir.
Mami'nin boks torbası da burada.
Evet.
Barfix. <clears throat> Barfix'i orada. Halteri burada altta.
Ya boşuna dede yok.
Evet. Dumbbell'ı burada.
Dede olmuyor.
Dumbbell'lar burada.
Aha.
<clears throat>
Dede oldun mu toruna bakacaksın, budur.
Tenis raketleri içeride. Oyuncaklar içeride. Valla begonbimiz de ama maşallah var abi.
Limonatayı beğendin oğlum.
Güzel açtı begonbimiz.
Güzel olmuş.
Vereyim bir bardak daha.
Hayır.
Peki.
İçmek istersen getireyim sana bir tane daha.
İstemiyorum.
İyi tamam.
Oldu.